Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ahmet var. Murder Mystery oynuyoruz. Selam da video. Evet arkadaşlar, şu an evrimleşme sürecinde de kendisi. Neyse. Lan dur, partide misin? Partide misin? İyi tamam, sıkıntı yok. Hadi gir. Budur umarım. Evet bu. Yes be, buymuş. Evet arkadaşlar. Katil olma oranına bakar mısınız? Sen bir ikini göreceksin. Oğlum mitik çıkma değerinde katil var. Haydi biz Allah'ım katil olayım. Bak video çekerken katil olursam her gün video çekeceğim bunu oynarken. Ben de. Innocent. Sen niye sustun? Bak. Evet. Oo. <laughs> Korkuyorum. Oo, ölüyor tamam, bu Creeper'ın arkamdaki abla değil. Onu anladık. Kesin Ahmet var ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesinlikle böyle görünmüyorum. Bakın. Bir dakika, bug mı yapsam? Yok olmuyor. Oo, Şerif gitmiş. Oo. Evet arkadaşlar, mükemmel saklanma yeri. O muydu? Oo, of, tam o buradan geçmedi. Oo. Ama onu video başında gördüm. Lan oğlum o yakındı bana. İzlesene beni. <laughs> Geliyor. Ama bu adam bence kör. Katil nasıl bir şeydi lan? Tuna M, evet Tuna MC'ymiş. Lan bu da YouTuber. Bu Tuna MC, ben de YouTuber'ım. Şşt, Tuna. Psst, Tuna. Şşt, orada birisi var. Tuna sen sarhoş musun? Orada birisi yok. Bu Tuna sarhoş he.
Uy. Kör Tuna. Oğlum adam buradaymış. Oo, aa, lan Tuna'yı vurmuş. Tuna. Evet Tuna. Tuna. Rahmetli oldun. Tuna seni gömdük toprağa. Ne, nasıl? Nasıl? Alo. Heh, tamam sesin geliyor, tamam tamam. Korktum oğlum. Mükemmel parkur yeteneğim var benim. Evet kesinlikle katilim. Buradan böyle o neydi o? Şuraya çıkabiliyor muyum? Allah benim bir yere girmem lazım. Burası. Kesinlikle görünmüyorum. Böyle dursam beni kimse göremez. Görmedi. <laughs> Yay. Neyse ben al şunu. Oo. Aa. Hayır. Bunu buradan çıkmaz bence. Ben gideyim. Allahu Ekber. Ha bu katili bulduk arkadaşlar. O tuvaletteki birisi. Bu tuvalet. Bu yeşilli katil tamam. Katil kim onu bulduk. O katil kim onu bulduk. Selam. Kanka böyle maskeli. O nasıl o mu? Oo, Anime kızı dur. Yay! Çerez. Var. Aa saklamak için. Bak bak bak. Aa bu da video çıkıyor muhtemelen. Oğlum 5 coins'i ne yapacak? Evet arkadaşlar katil oranına bakarsak kesinlikle ben katilim yani. Kanka benim katil olma aradığım Mythic Crate'deki Mythic Crate'deki Mythic. Açmayın. Aa piramit piramit dur piramide gidelim. Aa! Keşke mağdur olsam böyle seni şaka şaka. Annemin kızından şüphelenmedim değil yani.
Vallahi birisi harbiden fıçıklıyor. Evet arkadaşlar, kesinlikle görünmem ben burada. Tam gördüğüm birisi değil. Ahmet, beni izlesene, beni izlesene. Biliyorum, armut gibi görünürüm ama. Oh, elinde bıçak vardı. Elinde bıçak vardı. Neyse, ben burada coin yaklaşınca söyler misin? Hı? Ben ne alaka? Oo, uf. Tabii şu an bir tane yayın var. Evet. Nerede? Ay! Ah, bu da değil. Gördüm. Tamam, o burada değil şu an. Ya gelmiş ya. <laughs> Aa, evet, tam kaçıyordum, öldüm. Ama çok güzel kaçıyordum ya. Aha, katil burada. Lan katil bir öldürmedi. Şerif. O bu nasıl öldürmüyor? Ya team bunlar ya. Ya teaming var. Allah bilir işte. Taşvanlı. Hummel. Yok yok. Hummel. Hummel. Aa.
Lan tam yaptım. Şu an hiç bakamam. Bakalım. 1.8. Güzel. Umarım olur. He. Geri indi mi? Ya abi ya 1.8 oranım var. Aynen kanka, çok güzel saklanıyorsun. Su var orada, ne işe yarıyor? Aa, evet. Bence oyundan çıktı. İlk ölen, <laughs> ilk ölen, ilk ölen katil olmuş kanka. Artık ol videoyu çektikten sonra görürsün kardeşim. Benim 4. Ama büyük ihtimal olmazsın. Bu ne? Tuşlara basın hiçbir şey olmuyormuş. Ya abi katil olayım, böyle bir bıç bıç yapayım. Ama var ya şimdi birisi beni bıç bıç yapacak, öleceğim. Aa, coffee. Oo, o kız ne yapıyor? Tamam değil. Tamam, bunlar değil, bunlar değil, baktım. Kanka. Aha lan saklandım saklandım, vallahi saklandım. Ben saklandım vallahi. Böyle uyuyacağım.
Hey, Ruby bang bang let's go part Tilki. Ha. Evet adamsın tilki. Oğlum, oğlum laga bak, kızdaki laga bak. Kız bir anda ben aha. Manyak. Aa, arkanda geliyor bir şey. Tamam bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Yay, yay. Oğlum ben bu kızı hiç görmedim. Vallahi ben bu kızı görmedim. Ey bu bir 6.5. 6. <laughs> Ne? Oranlara bak. Oğlum %30'lara veriyor katili. Harbi oğlum ama yok erkekler yoksa o kız mıydı? She knows. Ya abi verme şu innoyu. Ne yapacağım ben inno? Sen gidiyorsun ama neyse. Uy banyo. Kankacığım katil sen beni öldürme diyeceğim bu kadar. Ay çık. Evet öyle anlaştık. Allah'a şükür anlaşmışız. O istiyorum ben. Uf, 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 uf oğlum katil katliam yapıyor. Gözümün önünde birisini vardı katil. Abi çok ayıp. Niye milleti değişti? Amacı neydi yani? <laughs> Harbi oğlum. Tık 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 tık. Oha. Kanka ben var ya tam oradaydım. Kedi bir anda kaçıyor senden. İki, iki üç kişi senden kaçıyordu. Beş ya. Beş ne beş? Ama sen katil oldun. Ben olmadığım halde. Yani Adam işte imparator ya. Ne? Nerede? İnno. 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 Şaka şaka, gerçekten inno. Oğlum katliam yaptı yine. Ne? <laughs> Arkamızdan birisi geliyor ama o değildir umarım. Tamam kanka, ben de Şerif'i öldürüyorum. Tamam kanka. Bu ne ya? Buralara girmek istiyorum. Lan tövbe tövbe, o anlamda değil yani hocam. Yok hocam, o anlamda demedim. Arkadaşlar böyle bir yer buldum. Aslında katili tanımadığın için sağ ol. Sıkıştım. Abi! C C! Erkek öldürmüş. Ali! Ali sana buradan selamlar. Kanalımı takip et. <laughs> Aldık hadi. Kanka ben kantin ya 7.6. Ben 6.8 şey ya Şerif. Hey bu bir ben let's go party party boom boom. Yes yes, ben bu haritayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar bakın. Yok olmamış o. Ya abi ya ver katili. Görsün herkes gününü. Ben bir yere saklandım kanka. Kırmızı tamam. Tamam burada siyah. Sen bir daha kırmızı deme kanka. Siyah öldürdü. Bakayım katil yakınlarında mı? Dur lan bir yerinde. Heh. Sen git git. Merak etme, o dinozor değil, dino değil.
Tabii kanka, ilk ölen benim. Kanka gözleri beyaz, tamam mı? Bir de şey siyah böyle gömlek. Siyah beyaz gömlek. Saçları siyah. Elma var. Elma ne işe yarıyor acaba? Kanka arkanda! Arkanda kanka! Kanka geliyor kanka. Kaç. Geliyor. Allah git. Aha. Kanka gel. Aa! Helal. Lan sen şerif miydin? He. <laughs> Şöyle hop aldım po. Legolas kanka, Legolas Legolas. 8.4 katil, 5.8 şerif. Yani ama ya bak neden ya, neden ben böyleyim, yeter. O 20 dakika olmuş arkadaşlar, biz burada kapatalım, bu da son turumuz olsun. Görüşürüz. Bye.